Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kuzenim Yiğit Emin'le beraber e, biliyorsunuz önceki gün e, abisiyle yapmıştık. Onun abisi oluyordu. Şimdi Yiğit'imin yapacağız. Evet. Bu sefer arkadaşlar
Yiğit Emin merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi.
Ee, Berat Efe ile yapmıştık geçen böyle bir boyama videosu. Bu sefer değişik bir video yapıyoruz. Yine içinde e, boyamaları için bir böyle bir şablon veya bir kağıt neyse işte o var ama içinde sürprizmiş. Zeynep Naz Hanım böyle bir zarf yaptı, kutu yaptı kendince. Onun için evet, e, kendisi yaptı, bantladı.
ben yaptım tabii, almadık.
Yiğit Emin'le birlikte yaptılar. Bakalım nasıl bir şey yapıyoruz Zeynep Naz Hanım bugün?
Şimdi birbirimizin ya da kendilerimizin zarflarını seçeceğiz. Her biri. Sonra açacağız. Ne çıktıysa onu burada boyayacağız.
Hmm.
Ay ben çok heyecanlıyım ya.
Tamam.
Tamam, ben
Hadi bakalım.
Ben bunu aldım.
ben de bunu aldım.
Şöyle zarfları göstereyim.
Ben Yiğit'iminkini aldım, o da benimkini.
Tamam.
Yiğit'im Yiğit'e kaçma, tamam mı? Birazcık güzel aç.
Tamam, düzgünce açın. Olsun, zaten o yırtılacak. Sıkıntı yok.
Sen de makasla kessem ben.
Güzel açılır.
Ben çok iyi bantladım ki kendim.
Tamam, olabilir.
Yiğit'iminkini çok iyi bantladım. Ben bu makas kesiyorum.
Zeynep Naz makas almayalım.
Arkadaşlar aldım geldim. Hemen keseyim. Bakayım benimkine.
Şöyle kesiyor Zeynep Naz.
Kestim.
Aa, bana bu çıktı.
Aa, güzel.
Yiğit Emin'in istediğinden.
Geçen e, ablana çıkan Zeynep Naz. Ondan geldi ona da. Nilsen abi.
Yiğit Emin bunu çok istiyordu.
Evet. Yiğit Emin onu istiyordu.
Benim, benim istediğim çıktı.
Aa, seninki de güzelmiş.
Valla ben bilmiyordum. Ben aslında kendim için seçiyorum.
Hmm, tamam, o zaman isabet olmuş. Hadi bakalım başlayalım.
Ben arkadaşlar şöyle benimkini aldım.
Hmm.
Öyle gözü kapalı olsun lütfen.
Tamam. Yine gözünüz kapalı seçeceksiniz. Üç, üçer tane seçiyorsunuz. Üç ondan, üç ondan.
Tamam yani.
Üç pastel boya, üç kuru boya seçebilirsin.
Bana ilk ver ilk ver.
Hayır, bekle. İlk misafir olduğu için Yiğit Emin.
Tamam hadi. Gözün kapalı.
Seç bakalım üç tane. Bir. İki tane daha seçebilirsin.
Ben işte ben söyleyeyim. Ay bundan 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 ama pastel boya.
Kuru boyadan bir seç, bir devam et. İki.
Yiğit Emin, Yiğit Emin bunu saymıyoruz. Bu geçen beyaz beyaz rengi olmazsa çıkartalım.
O beyaz çünkü o zaten kağıt da beyaz.
Hı.
Onu çıkarım bence de.
Tamam, son bir tane.
İki. Bir tane daha.
Üç. Tamam, şimdi üç tane de pastel seçiyorsun.
Bunlar geldi. Şimdi bunlardan
Sen dokun Zeynep azalsın. Gözlerin kapalı dokun. Çünkü sen gözlerin kapalıyken e, onu oradan çıkaramayabilirsin kutusundan. Şimdi pastel. Üç tane pastel boya seçiyorsun.
dokunduğunu ben çıkardım. Tamam mı? Çünkü sen
Hadi sen dokun gözlerin kapalı. Çıkar Zeynep Naz.
tamam. Bunu dedi. Böyle renk.
Tamam.
Al. Al.
Tamam. Ç- çıkar.
Yok yok o şey.
Tamam.
Kadın şeydi. Bir daha seç.
Sen heh. Son bir tane.
Al bunu. Orası değil, orası değil.
Heh.
Yani. Mavi bir tane kır. Neyse.
Evet Zeynep Naz, sen şuradan üç tane seç.
Ay çok heyecanlıyım.
Gözlerin kapalı.
Şu kağıdı bir şey koyayım. Ay çok heyecanlıyım.
O kadar heyecanlanma, hadi bak.
Bunu seçtim.
Gözlerini kapattın mı? Kapattın, tamam hadi bakalım.
Ay.
Gözlerini elinle kapat bence. Elinle kapat.
Ay buradayım.
Tamam, iki. Evet, Yiğit Emin kapatsın.
Ya.
Tamam, üçüncüyü seç hadi.
Herkes diyor ki.
Gözlerin iyi kapalı olsun.
Nasıl?
Şimdi şöyle yapıyoruz. Tekrar bırak onları yerine.
Niye?
Karıştır. Ben öyle sevmiyorum. Gözlerini güzel kapatmanı istiyorum. Hadi bakalım. Gözlerini, bir elinle gözünü iyi kapat. Hadi seç şimdi. Bir. Tamam. Onun ucunu açarsın. Biraz ucu açma istiyor. İki.
Ya ama.
İkisi renkli. Tamam, bunu hadi saymadık. Birini bırak. İkisi de yeşil oldu. Son iki tane seçiyorsun, hızlı ol. Gözlerini kapat. İki. Son. Çabuk ol. Üç. Tamam. Şimdi sen dokunuyorsun.
Böyle renkler var.
Yiğit Emin senin için çıkarıyor oradan.
Şöyle bir önüme koyabilir miyim?
Koy.
Çünkü uzak değil. Bir, iki,
Çıkar Yiğit Emin. Tamam, bir.
pembe.
Evet, gözlerini iyi kapat Zeynep Naz. Tamam, kendi çıkarabildi. Evet, iki. Son. Tamam, dokunduğunu çıkar. Tamamdır. Hadi bakalım.
Hmm, ten rengi gelmiş ne?
Olsun, ne yapalım, artık değişmiyor. Tamam, şimdi
Ördeğin kafasını ten rengini boyayabiliriz.
tamam, boyayabilirsin. Hadi bakalım.
Şimdi bunları bir kaldıralım, çok şey oldu. Hmm. Ben seni de kaldıralım. İyi tamam. Ama bir dakika. Süre tutmuyor musun?
Tamam, süre, süre tutmuyoruz.
Bir, iki, üç, başladı.
Ne zaman biterse başla. Hadi başlayın bakalım. Nasıl boyuyorsunuz?
Ben iki ördeğinkini de pembe yaptım gözlerine.
Evet.
Kakası için tutacağım.
Hadi bakalım başladık. Kim daha önce ve güzel boyuyor bakacağız.
Arkadaşlar bu sefer baba şöyle yapalım. Bir dakika ben boya keseyim. Şey yapalım. Bu sefer hep böyle bir durduralım, sonra hep şey yapmayalım. Bu sefer durdurma olmaz.
Tamam.
Hep durdurmuyorum.
Tamam, durdurmuyoruz. Devam edin.
Birazcık arkadaşlarla sohbet edelim boyarken.
Tabii ki edebilirsiniz.
Arkadaşlar siz, siz kanalı, kanallarımıza abone oluyor musunuz? Yorumlara yazın.
Evet, kanalımıza abone olun, like atın, yorum yapın. Bekliyoruz. Önerileriniz varsa video önerileriniz alabilir, önerilerinizi alabiliriz, çekebiliriz.
Yiğit'ime bir şey söylemek istiyor musun?
Yiğit Emin elini çalıştırıyor. Şu an boyuyor.
Ben de elimi çalıştırıyorum. Hem konuşurum hem de.
Hadi bakalım. Aferin sana. Bravo sana.
Arkadaşlar Yiğit'imin ben ne olduğunu biliyorum. Çünkü ilk defa geldiği için videomuza o yüzden birazcık kıskanç olabilir.
Yok, gayet iyi. Güzel. Yiğit Emin reaksiyon veriyor. Güzel de boyuyor. Hadi bakalım.
Babam hep kuzenkini seçiyor. Bu sefer kuzuyor. Yiğit'iminkini seçerken kabul etmem.
Nasıl yani?
Hep kuzenlerim seçiyorum.
Allah Allah. Ben hangisini güzel bulduysam onu seçerim.
Hmm, atma. Gülüyor şu an.
Lütfen jüriyi etkilemeye çalışmayınız.
Hmm. Ben öyle bir şey yapmam. Burayı. Kameramazsın. Ben kakasını çok hızlı buluyorum. Ha, Yiğit'im güzel gidiyor. İyi ki kahverengi ki seçmiş diye seviniyoruz arkadaşlar.
<laughs>
İyi ki de kahverengi seçmiş. Ben olsaydım ben de. Ablam biliyorsunuz önceki boyamamızda şey rengini seçmişti. Mor rengini ve ona bana boyamıştı. Acayip komik olmuştu.
Hmm.
Baba bu sefer aynı sayıları vermiyorsun. Valla ben hiçbirini de kabul etmiyorum.
Hadi bakacağız.
Huhu. Çok hızlandım ben yine. Ben boyadım bile. Bir şey mi bak? İki tane mavi var. Olsun, yapacak bir şey yok. Bana da
O biri lacivert onun. O kuru kalem lacivert, öbürü mavi zannedersin.
bana da açık koyu yeşil koyu geldi.
Olsun, yapacak bir şey yok.
Bunun tasması pembe olsun. Ay mavi olsun çünkü ay ben iyice karıştırdım. Mor olsun mu? Çünkü bu pembe. Hmm, kız. Bu da kız, bu da kız.
Hmm.
Ayakları, ayakları turuncum olmadığı için ten rengini boyuyorum. Aslında şu odunu boyamışsın vurmuşum kahverengi.
Olur.
Çünkü benim bir de bu var bir de bu artık yapacak bir şey yok.
Tamam. Yiğit Emin sen de boyamaya devam et. Ne yapıyorsun?
Başka hani.
Hı? Yeşil rengi.
Ama yeşil yok.
Bence. Ağaç. O zaman sana bir kıyak geçelim. Bir tane yeşil vereyim.
Bana da
Tamam, bir tane de sen istediğin bir renk seçebilirsin oradan. Hadi.
bir pastelden seçelim.
Tamam, pastelden seç. Yeşili sen seç oradan Yiğit Emin. Bir tane de sen alabilirsin. Sen yapmazsın. Olmayan bir lacivert yok sende, onu seçebilirsin mesela.
Görmek
Veya kırmızın var mı?
bak o bunun
Yani.
kahverengisini al. Al işte.
Tamam, hadi bakayım, ha, öyle yap.
Yok yok.
Paylaş. Ya da oradan seç bir tane.
Şöyle olsun. Yok, yoksa bir tane ödünç almak mı yoksa birbirinize mi?
Ödünç al. Tamam.
Ama o boyadı bile.
Olsun, boyasın.
Neyse ben de. Al bak demiş mavi. Mavi sen ben senden kullanacağım. Sen benden bir tane kullanacaksın, ben de senden. Aldık ya. Şimdi onları bıraktıktan sonra o benden boyayacak, ben de ondan.
Tamam, olur.
Ben turuncuyu alacağım, kakası turuncu ya.
Hadi bakalım, devam boyuyorsunuz.
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Evet, devam ediyoruz.
Ben
Biraz boyanmış halini gösteriyoruz size şöyle.
ben gidelim durun. Çünkü kum burası.
Gösterin ikiniz de bir yarısında.
Bak mavi kum.
Hmm, güzel.
Öyle ayaklar kapanmış.
Tamam, olsun.
Ben böyle yaptım.
Güzel. Güzel, seninki de güzel. Hadi bakayım, güzelmiş. Devam.
Ben ağzını hep kafasına.
Devam ediyoruz. Bakalım en sonunda nasıl bir şey ortaya çıkacak. Yalnız arkadaşlar şunu görüyorsunuz. Bunu e, Nilsena da boyamıştı. E, Yiğit Emin bunu seçti. Güzel de bir ağaç.
Çünkü ablası boyadı diye.
Nilsena bunun adına Christmas demişti. Yani yılbaşında kar yağmış ağaç e, şeyi falan.
Ablam buraya ne renk boyadı?
Sincap'ı mora boyamıştı hatta oradaki zincir sincapı.
Evet. Buraya ne?
Orayı beyaz bıraktı oraları.
Ama ya böyle sayılmaz ki.
Kar vardı.
Hep beyaz, hep beyaz adamın şeyi yok.
Devam ediyoruz.
Birazcık süslesene ablam şöyle şu elma ağacımı ne yapmış?
Sizdeyiz.
Sen de öyle yapabilirsin.
Yapabilirsin, hadi bakalım.
Çiğ ağacı yap, meyve ağaçları, sebze ağaçları yapabilirsin.
Boyayabilirsin. İstediğin renge boyayabilirsin.
Ben e, ağacım olsaydı ben e, kivi ağacı yapacaktım. Ay, çilek ağacı yapacaktım ama oluyor.
<laughs> Çileğin ağacı olmuyor bebeğim.
Yerde bilmiyorum.
Çilek yerde oluyor.
İşte ben de onu ağaç.
Hmm. Yani çilek fidanı mı yapacak?
Ne? Çilek fidanı. Ben onu ağaç.
Olabilirmiş. Devam. Haydi bakalım.
Yalnız bu kadar arkadaşlar saçları var.
Hmm. Güzel.
Ben ikisini de kız yaptım. Bunun ismi Hatice, bunun ismi Nur.
İyi hadi.
<laughs> Bir şey söyleyebilir miyim? Benimki bitti ama.
Tabii ki.
Ödünç birazcık da şuradan şey rengi alalım.
Evet, şimdi bitmişini gösteriyoruz. Hemen hemen bitmiş ikisini.
Mavi. Avusturya değil. O da benden. Yıldız.
Tamam, ödünç kullanabilirsiniz. Ona izin verdik. Evet, son rötuşları yapıyorsunuz. Hadi bakalım.
Hadi on, on dokuza kadar sayalım.
Saymıyoruz. Biraz daha fırsat veriyorum size. Hadi bakalım.
Tamam. on dakikamız daha var sonra o ne mi?
Yok, kapatmadım. Şu an video devam ediyor.
Bakabilir miyim?
Gel bak.
Arkadaşlar <laughs> az önce durdurdu sonra açtı.
<laughs> Tamam, hadi bakalım.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi bitirdiler.
Yalnız ben bir şeyler daha ekledim.
Bir şeyler daha eklemiş Zeynep Naz. Bakalım şöyle bir.
Ben de.
Güzel.
Hangisi daha güzel?
Bakalım. Şimdi ikisininki de güzel. Şöyle bir şey yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Bu şeyleri evet.
Siz anlıyorsunuz. Siz beğendiniz.
Arkadaşlar siz puanlıyorsunuz bu sefer.
Evet. Bir dakika size yapayım. <laughs> Bulanak göremiyorum şimdi.
Evet arkadaşlar, siz puanlıyorsunuz. Siz puan veriyorsunuz. Yorumlara yazın. Berat Efe'ninki şu ağaçlı olan, Zeynep Naz'ınki ördekli olan. Bence ikisi de çok güzel.
Beni de mi?
Şey, düzeltiyorum. Yiğit Emin'in. Özür dilerim. Yiğit Emin'inki ve Zeynep Naz'ınki. Siz puanlıyorsunuz. Yorumlara yazıyorsunuz. Bakalım hangisininki daha güzel olmuş.
Baba bir de kapak resmi alalım.
Tamam. Ee, bunu tamam bunu öyle yapabiliriz.
Şöyle.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Yiğit Emin bay bay. Görüşürüz. Yorum yapmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Abone olmayı da unutmayın. Sizi seviyoruz.